Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere çok yardımcı olabilecek bir bilgiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, son videomun altına abi biz F P S drop'u sorunu yaşıyoruz, bununla ilgili bir video çeker misin diye bir yorum aldım. Bunun üzerine birazcık araştırdım ve sizler için bu sorunu hallettim. Ve şimdi sizlere videosunu çekiyorum. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Başlat menümüze geliyoruz. Buraya kayıt defteri düzenleyicisi yazıyoruz. Kayıt defteri düzenleyicisi. Daha sonrasından bunu açalım. Bandicam'ımıza da bakalım kayıt alıyor mu? Evet, şu anda kayıt alıyor, güzel. Ee, burayı kapatalım. Arkadaşlar, ilk başta ana sekmemiz böyle açılıyor. Burada Hide Current User diye bir seçeneğimiz var. Oraya giriyoruz. Buradan aşağısında hemen altında sisteme giriyoruz. Ve sistemden de birinci seçenek değil ikinci seçeneğimiz olan Game Config Store'a giriyoruz. Daha sonrasında burada Game D V R Enable seçeneğini buluyoruz. Ve ona normalde sizde bu birdir büyük ihtimal. Buna sıfır yapıyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi ikinci seçeneğimize geçelim isterseniz. İkinci seçeneğimiz iki Local Makinede arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan Software'e tıklıyoruz. Buradan Microsoft'u bulacağız arkadaşlar. Microsoft burada. Microsoft'umuzu bulduk. Microsoft'un altında arayacağımız kelime Policy Manager arkadaşlar. Hemen buradan P'ler birazcık aşağıda, aşağı doğru gidelim. Çünkü buranın dizilimi alfabetik olduğundan dolayı buradan Policy Manager'ı bulduk. Daha sonrasında buradan Default'a tıklıyoruz. Default'un altına geliyoruz arkadaşlar. Bu seçeneğine, bu seçeneğimize tıkladıktan sonra Allow Game D V R'a giriyoruz arkadaşlar. Ve burada yapmamız, ayarıyla oynamamız gereken dosyamız Value. Value'ya tıkladığımızda buradaki değerimiz gördüğünüz gibi bir. Benim bile hala birmiş. Bunu sıfır yaptıktan sonra bunu kapatıyoruz ve bilgisayarımızı bir kere yeniden başlattığımızda F P S drop'u sorununuz tamamen ortadan kalkacaklar, kalkacaktır arkadaşlar. Ee, bu videomda da sizlere yardımcı olduğumu düşünüyorum. Özellikle oyuncu arkadaşlarım. Lütfen sizler de bir yorum, bir beğeni ve bir aboneyi bana fazla görmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.